Cidden moralim bozuldu yahu. Beni büyük bir hayal kırıklığına uğrattı bu Huawei G T üç Pro. Çünkü benim bir önceki G T iki E bundan neredeyse üç kat daha fazla gidiyordu bir şarjda. Bu resmen beni <laughs> mahvetti yani. Göstereyim size ne olduğunu. Arkadaşlar bakın. En son cuma günü şarj ettim. Daha doğrusu cuma öğleden sonra saat dörtte telefonu aldım. Bugün salı akşamıyız. Şarja bakın, yüzde on kalmış. yüzde yüz şarj, yüzde on kaldı. Daha dördüncü gün yeni bitti yani dördüncü gün biteli saat on altıdan itibaren şu an yirmi dört gün beş saat oldu ve şarj yüzde on kaldı. Yani kısaca bu telefonun şarjı, yüzde yüz şarjı beş günde, bir şarj beş günde dayanıyor ki daha da enteresanı, daha da enteresanı benim dediğim gibi önceki telefon G T iki E versiyonu telefonu, bir önceki versiyonlar yani ikinci versiyonları bir şarjda on dört gün deviriyordum. Yani on beşinci günden on beşinci güne doğru gidiyordum. on dört on dört buçuk gün arası gidiyordu. Bu ise tek şarjda beş gün gitti. Üstelik diğer iki videomun yorumunda da yazdım. eSIM olayını kapattım, iptal ettim. eSIM varken üç gün falan gidiyordu normalde. Bunların da işine göre beş gün gitmesi lazım. Ona rağmen üç gün gidiyordu. eSIM'i kapattım. Halen hani bir şarjda beş gün gidiyor. Ha bunun diğer şeyleri var. Neydi? Özelliği var. Ultra süper ekonomik modu var sanırım. Şimdi aklıma gelmiyor. Biraz sonra gösteririm. Onu yaptıktan sonra da yirmi bir gün gidiyormuş. E ben onu yapınca da sadece saate bakabiliyorsunuz ve e, ve aktivitelerin kaydını tutabiliyorsunuz. Mesela nabız, e, yürüyüş, aktivite, adım sayar. Bunları görebiliyorsunuz. Günlük ne kadar adım attığınızı görebiliyorsunuz. Ama mesela tema falan değiştiremiyorsunuz saatin. Çoğu özelliğini yapamıyorsunuz. E, öyle yaptıktan sonra ben ne anladım? Çünkü G T iki E ile ben bütün özellikler açık ama bütün özellikler açıkken on dört günü geçiyordu bir şarjla. Bunda mesela Wi-Fi özelliği var. Onu bile kapattım. Bir tek Bluetooth açık ki normal. Zaten diğer telefonda da açıktı dedim. Bir yerde özellik açıktı. Bunda Wi-Fi'yi kapattım. eSIM'i iptal ettim. Ona rağmen yani beş gün neredeyse olmayacak bakın. O yüzden ve ayarlara girdiğimde de hangi uygulama veya hangi özellik aşırı şarj tüketiyor ona baktığımızda ise ayarlardan giriyoruz arkadaşlar. Giremedim.
Ayarlar. Bakın Wi-Fi kapalı. Bluetooth açık normal. Mobil ağ zaten yok. eSIM olmadığı için bakın. Evet, mobil ağ yok. eSIM'e giriyorum. eSIM ekleyin diyor. Yani eSIM yok. N F C zaten kapalı. Ekran ve parlaklık, sesler. Bakın şimdi ne göstereceğim. Uygulamalar, pil. Pile tıklıyorum. Kalan süre on, on iki saat diyor. Dayanabilirse tabii o zamana kadar. Şimdi süper uzun, işte bunu diyordum. Süper ekonomik değilmiş, süper, süper uzun pil ömrüymüş. Onu aktif ettiğimde iki gün iki saat daha gidecekmiş. Yani on saat yerine. Onu da aktif ettiğim zaman çoğu özelliği kullanamıyorum. Ben ne anladım? Şimdi güç tüketimi bakın. Gücü ne tüketiyor? Donanım yüzde altmış, yazılım yüzde kırk. Yazılıma tıklayalım önce. Egzersiz yüzde on bir. Onu da biraz önce açtım yürüdüğüm için. Kalp yüzde on bir. Telefon servisleri yüzde dört. O da bana bildirim geldiği için aramalar ve mesajlarla eSIM'e bağlanmasam bile. Onun dışında donanıma bakalım. yüzde altmış. Saat boşta, yani saatin kullanılmayan hali yüzde elli dört tüketiyormuş. Ekran yüzde dört. E, garip olan saatin kullanılmadığı zaman yüzde elli dört tüketmesi. Yani bu ne demek? Bu şu demek, saatin kendisi kendi donanımı bayağı bir güç harcıyor. Acaba yani önceden bildiğiniz gibi önceki ikinci sürümlerde Huawei ikide, G T iki falan sürümlerinde Android O S, yani Android işletim sistemi vardı. Şimdi Harmony'ye geçti kendi sistemine. Normalde kendi sistemi daha az tüketmesi gerekirken, en azından ben öyle umuyordum, daha fazla tüketiyor. Acaba diyorum Huawei ileriki güncellemelerde bu donanımdan kaynaklı, bence donanımdan kaynaklı olan bu aşırı güç tüketimini düzenler mi, optimize eder mi? Ederse de ne, ne kadar eder? Yani beş gün hadi etti diyelim, en fazla sekiz güne çıkacak. E, G T iki E Pro, pardon G T iki E önceki telefonum bir şarjla dediğim gibi on dört on beş gün gidiyordu. Yani optimi bayağı bir optimize etmesi, bir şeyler değiştirmesi lazım ki acaba ilerideki güncellemelerle, hadi her güncelleme başı iki, iki gün bir uzatma olsa diyelim ki olur mu bilmem. Zor bence. En fazla on güne kadar dayanır. Yani bence benim için hayal kırıklığı. Hatta ben eğer şu an satabilirsem bunu satarım. G T iki E'yi alırım. Çünkü G T iki E bu telefonun, e, dört beş katı kadar ucuzlamış. Hani bayağı bir ucuzlamış. Bunu satarım, yine gider öbürünü alırım. İşte kar ederim, üstüne para kalmış olur. Yani cidden ben bir, bir nevi telefon beni kendi, pardon saat beni kendinden soğuttu arkadaş, bu kadar olur mu ya? Bu kadar şarj yer mi? Bir de ne yapacağım biliyor musunuz? eSIM iptal ettim. Acaba hafıza halen eSIM var gibi mi çalışıyor diyorum. Hani bilgisayar gibi bir sistemim var diyorum. Ne yapacağım? Telefonu şimdi e, Fabrika ayarlarına geri döndüreceğim. Yani sıfır almış gibi. Hiç E S falan alakası yok. Hiç takmamışım, hiç kullanmamışım gibi. Fabrika ayarlarına geri döndüreceğim. Ondan sonra telefonu full şarj edeyim. Bir de ondan sonra yine test edeyim. Bakayım. Bir sonraki videomu ya yaparım ya da yorumun altında belirtirim artık. Size kalmış, sizin sorularınıza kalmış. Kendinize iyi bakın. Alayım mı derseniz bence G T iki E daha iyiydi. Bakın ben şu an onu bile eğer bu saat, bu telefonu, pardon hep telefon diyorum. Bu saat satıp onu alma gibi bir düşüncem var. Onu mu alayım, onu mu alayım derseniz G T iki E'yi alın. Bakın G T iki E en iyisiydi. Onu alın, şarjı en az on dört on beş gün gidecek, bütün özellikler açık. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Benim moralim bozuldu, sizin de moralinizi daha fazla bozmayın. Hayırlı akşamlar.